Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti hükümetlerimizin 2023 sonrası Siverek'e yaptığı merkezi hükümet yatırımlarına dair gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Siverek, tarihi derinliği, coğrafi önemi ve coğrafi büyüklüğü, genç nüfusu ve güçlü potansiyeliyle sadece Şanlıurfa'nın değil, bölgemizin lokomotif merkezlerinden birisidir. Bu gerçekliğe uygun şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde hükümetimizin kararlılığıyla merkezimize önemli hizmetler kazandırılmıştır. Bu kapsamda ortaya çıkan yatırım tablosunu dikkatlerinize sunmak isterim. Sağlık yatırımları. 200 yataklı kadın doğum ve çocuk hastanesi projesi ihale edildi. Devlet hastanemize anjiyo ünitesi, MR ünitesi, radyoloji, röntgen, ultrason, ekokardiyografi cihazları kazandırılarak güçlü alt yapıya sahip bölge devlet hastanesi haline getirildi. Ağız ve diş sağlığı merkezine yeni üniteler eklenerek geliştirildi, büyütüldü, bölgeye hizmet veren hale getirildi. Cami-i Kebir, Ayvanat, Hacı Ömer ve Karacadağ mahallelerinde yeni modern müstakil ASM'ler inşa edildi. 3200 kilometre metrekare kapalı alana sahip ASM'ler, sosyal hizmet merkezleri, gebe sağlık merkezleri, tesisleri tamamlandı. Devlet Hastanesi tadilat ve altyapı çalışmaları tamamlanmıştır. Toplam yatırım bedeli 2 milyar 15 milyon Türk lirası. Ulaşım yatırımları. Diyarbakır Siverek Hilvan yolu 33 kilometre sıcak asfalt tamamlandı. Şehir geçişleri ve köprülü kavşak çalışmaları devam etmektedir. Kahta, Narince, Siverek yolu 16 kilometrelik bölünmüş yol ile 3 köprü tamamlanmıştır. Siverek Karageçi grup yolu iyileştirilmiş, ihalesi gerçekleştirilmiştir. Toplam yatırım bedeli 3 milyar 714 milyon TL'dir. Valilik YİKOP yatırımları çerçevesinde Siverek Hükümet Konağı yapımı sürmektedir. Dağbaşı, Çaylarbaşı ve Bucak Jandarma Karakollarında bakım ve onarım, modernizasyon tamamlanmıştır. İlçe Halk Kütüphanesi modernize edilmiş, tamamlanmıştır. Toplam yatırım bedeli 280 milyon TL'dir.
Gençlik ve spor yatırımlarına gelince yarı olimpik yüzme havuzu kazandırılmıştır. Kapalı spor salonu tamamlanmıştır. Sentetik çim futbol sahası yenilenmiştir. İki mahalle tipi gençlik merkezi tamamlanmıştır. 500 yataklı ağır çelik kredi yurtlar kurumu ilçemize, öğrencilerimize kazandırılmıştır. Toplam yatırım bedeli 861 milyon TL'dir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sadece son 2,5 yılda Siverek'e yapılan kamu yatırımlarının toplamı 7 milyar TL'yi bulmuştur. Bu hizmetlerin ilçemize kazandırılmasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ilgili bakanlıklarımıza, valiliğimize, il müdürlüklerimize ve tüm kamu görevlilerimize şükranlarımı sunuyorum. Bundan sonraki süreçte Karacadağ Sulama Projesi'nin tamamlanması, organize sanayi bölgesinin genişletilmesi, bölge için çok önem taşıyan bir sanayi bölgesidir bu, onu belirtmek isterim. Yeni fakültenin ilçeye kazandırılması, bununla birlikte ilçeye ait üniversitenin altyapı çalışmalarının tamamlanması, sağlık altyapımızın tam teşekküllü hale getirilmesi, öncelikli gündemlerimiz olmaya devam etmektedir. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Rabbim bizleri milletimize hizmet yolunda istihdam etsin. Teşekkür ediyorum.